Efendim Bengü Türk'e hoş geldiniz. Meryem Şahan ben. Eğitim Ekranı programıyla karşınızdayım. Değerli izleyenler, eğitimin önemli başlıkları, velilerin, öğrencilerin tüm merak ettiklerini bu programda konuşacağız. Kıymetli konuklarım olacak. Bugün de çok kıymetli bir konuğum var stüdyoda. Profesör Doktor Cengiz Şahin bizlerle. Sayın Şahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meryem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, yeni eğitim öğretim yılı başladı. 20 milyondan fazla öğrenci ders başı yaptı ilk ders zilinin çalmasıyla birlikte. Ama ne yazık ki acı bir olayla başladık. Sizlerin de bildiği üzere 8 yaşındaki Narin yaşasaydı okula gidecekti. Ancak buna izin verilmedi, katledildi ve okuluyla değil bu noktada kara toprakla kucaklaştı. Bunun etkilerini konuşalım isterim sizlerle birlikte. Narin'in arkadaşlarının mezar üzerinde ağladığını, ağıt yaktığını gördük. Yine sınıf arkadaşlarının aynı şekilde. Onlar da daha küçücükler aslında bakıldığında. Bizler Narin'i koruyacağız derken aslında köydeki öğrencilerini, arkadaşları hiç düşünülmedi. Bunu söyleyebiliriz bu noktada. Sadece köydeki öğrenciler değil, tüm televizyon kanalları aslında o 20 milyonun 85 milyonun tamamına izletildi o yayınlar, oradaki gelişmeler. Bunun psikolojik ve sosyolojik etkilerine bakıldığında neler söylersiniz?
Evet Meryem Hanım, 2024-2025 eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Tabii ki gönül isterdi ki bu programda bu boyutuyla kapsamlı konuşalım ama güncel bir olay var, çok önemli bir olay ve tabii ki onun üzerinde konuşmak çok daha önemli. Şimdi Narin kızımız bildiğiniz gibi Diyarbakır'ın <clears throat> da bir Tavşanköy ilçesinde yaşayan bir çocuğumuzdu. Ve bu çocuğumuz 21 Ağustos'ta kayboldu. Ve kaybolmasının akabinde 19 günlük bir arama sonucunda 8 Eylül'de bulundu. Tabii olayın şimdi birçok boyutu var. Ben onu şu anda sizinle tabii ki konuşmak için buradayız. Şimdi bu olaya basın, yayın ve medya kuruluşlarının sahiplenmesi çok önemli bir konu. Yani gündemde tutması. Ki muhtemelen bu olay belki gündeme alınmasaydı, gündeme tutulmasaydı ve basın yayın kuruluşları orada çeşitli yayınlar yapmasaydı, olayı sorgulamasaydı belki Narin çocuğumuz belki bugün bulunmakta biraz daha güçlük çekilebilir, zorlanabilirdi. Çünkü Narin çocuğumuzun bulunduğu yerin de jandarma güçlerimizin birkaç defa arama yaptığını ama bulamadığını biliyoruz. Ama daha sonra bir ihbar neticesinde bulunduğunu biliyoruz. Şimdi bu boyutuyla baktığımızda olumlu bir tarafı bu. Ama daha sonra çocuğun bulunmasından sonraki yapılan birçok haberler ve haberlerin yapılış biçimi ve ondan önceki de bazı olaylar ve o haberlerin yapılış biçimi biz hem çocukları hem aileleri hem Türk toplumunu da olumsuz etkilediğini burada altını çizerek söylemek istiyorum. Yani dikkat ederseniz programlara davet edilenler, yani o sürecin başından beri ve hala bugün bile kimlerin davet edildiğini görüyorsunuz. Yani eski emniyet müdürleri, emniyet mensupları, adli tıp uzmanları ya da hukukçular davet edildi ve onlarla konuşmalar yapıldı. Orada işte köylülerden, zaten köylüler suskun, aile suskun, onun nedenlerini de konuşacağız. Onlardan çok fazla haber alınmadılar ama çok küçük alınan haberleri de böyle çeşitli yok efendim ben jest, mimik, beden dili eğitimi aldım, işte yok şu eğitimi aldım diyerek hiç alakasız çeşitli yorumlarla toplumu meşgul ettiklerini de düşünüyorum. Şimdi olayın veriliş biçimiyle ilgili psikolojik etkilere baktığımızda şöyle, siz biraz önce söylediniz. Narin çocuğumuz eğer bugün yaşasaydı okula başlayacaktı. Ama Narin çocuğumuzun yaşamış olduğu köy küçük bir köy değil. Hani mesela benim kendi köyüm de var Kırşehir'in ilçesinde. 3-4 tane çocuk da yok ama bazı köyler büyük. Yani mesela burası söylendiği kadarıyla 90 hane bir köy. Ve 90 hane köyde bayağı yüzlerce o yaş grubunda çocuklar var ve bunlar birlikte okula gidip geliyorlar. Dolayısıyla Narin'in bu okul eğitim öğretim başlamadan önce de yine işte Kur'an kursuna gitti yine arkadaşlarla, böyle yani yine okul dışındaki zamanı da bu şekilde değerlendirdiğini biliyoruz. Sonuçta bir arkadaş çevresi var. Şimdi bu olaydan sonra en önemli etki şu, hem bu çocuklarda hem de genel anlamda anne babalarda çok ciddi bir güvensizlik sorunu oluştu. Kime karşı? En yakınlarına karşı. Mesela bir örnek vereyim. Daha önce yaşanmış bir olay ve onun etkileriyle ilgili bir örnek vereyim. 2019 yılında Kayseri'nin Talas ilçesinde 3 tane çocuğumuz Ramazan'ın ikinci günü biliyorsunuz şeker toplamak için çıkıyorlar ve komşularını geziyorlar ve çocuğun üçü de kayboldu. Ve bildiğim kadarıyla 556 gün sonra, yani neredeyse 1,5 yıl sonra bulundu. Kim tarafından alıkonmuştu? Komşuları tarafından alıkonulmuş, iki çocuk katledilmiş, bir tanesine cinsel tacizde bulunmuş, böyle bir vaka olarak ortaya çıktı. Ve o dönemde neler yaşadı Talas ilçesindeki çocuklar, bu yine basın bunu bu şekliyle vermişti. Mesela okul rehber öğretmeni benim öğrencilerim var. Onlarla konuştum. Oradaki meslektaşlarımla konuştuğumda mesela o olaydan uzun süre çocukların mesela anne babalarının elini tutarak okula gittiğini, işte efendim çok ciddi stres yaşadığını, okul başarısızlıkları yaşadığını, okul kaygısı yaşadığını ve dolayısıyla okula gitmek istemediklerini, gece mesela rüyalar gördüklerini, yani böyle kabus düzeyinde rüyalar gördüklerini, mesela yeme içme alışkanlıklarında olumsuzluklar olduğunu, sokağa çıkıp oynamadıklarını, hatta bu olayın nasıl olduğu gerçeklikte öğrenildikten sonra komşuluk ilişkilerinde çok tedirgin olduklarıyla ilgili mesela bana arkadaşlar somut şeyler söyledi. Şimdi burada da yine benzer şeyler var. Mesela şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız çok acil önlem aldığını biliyoruz. Yani oraya sosyal hizmet uzmanlarının özellikle psikososyal destek sunacak ve bu alanda eğitim almış uzmanların oraya gönderildiğini biliyoruz ama ne kadar yeterli olduğunu bilmiyoruz. Yani çünkü oradaki tüm çocuklara bir şekilde ve ailelere dokunmak gerekiyor. Yani sadece oradaki çocuklara ve ailelere dokunmak yeterli mi? Hayır. Yani bu sadece oradaki ilçe değil, Diyarbakır, Doğu ve Güneydoğu, Türkiye'nin tamamı bunda etkilendi. Yani bu noktada sorumlu yayıncılık gereği bu konuda alan uzmanların, yani psikologların, psikolojik danışmanların, klinik psikologların, sosyologların da bu konuyla ilgili gerçekten topluma psikososyal destek açısından sizin gibi böyle televizyona bizim gibi uzmanları davet edip konuşturmalarının çok önemli olduğunu değerlendiriyorum. Yani şimdi biz pandemiden çıktık. Covid-19 pandemi sürecinde biliyorsunuz bir kavram kullandık orada Meryem Hanım. Ne dedik? Fiziksel mesafeyi koruyun diye bir kavram vardı. Ama biz onu İngilizce'de sosyal mesafeyi koruyun diye çevirdik. Yani pandemide ne dedik? 1,5 metre, 2 metreye yakınlaşmayın çünkü mikrop bulaşır dedik, virüs bulaşır dedik ama biz onu sosyal mesafe koyduk. Ne yaptık? İnsanlar mesela çocuk dedesinin elini öpmemeye, işte birbiriyle tokalaşmamaya, birbirini ziyaret etmemeye, niye? Sosyal mesafe koymaya başladılar. Zaten toplum, yani aile yapısı olarak şöyle, son zamanlarda biliyorsunuz köylerde ciddi anlamda bir kente göç olayı oldu. Köylerinde zaten sayısı azaldı. Kente göçmeyle birlikte çekirdek aile diye bir aile yapımız oluştu ve bu çekirdek ailede sosyal ilişkiler de zaten zayıfladı. Şimdi bu tür olayların da sorumsuz bir şekilde verilme biçimiyle ne oldu? Çocuklar iyice içe kapanmaya başladı ve bu sosyal ihtiyaçlarını da dijital ortamlarda çözüm bulmaya başladı. Yani sosyal ilişkilerdeki o sosyalleşme ve sosyal ilişkilerdeki o alaca, doyum, haz, mutluluğu bugün artık teknolojik ve dijital ortamlarda bulmaya çalıştı. Yani şunu getirmek istiyorum sorunuzla birlikte. Yani burada basın yayın kuruluşlarının bu olayı bir boyutuyla olumlu olarak değerlendirmekle birlikte bir boyutuyla efendim magazine dönüştürmesi de vahim bir şey. Mesela kızın babasının dün bir ifadesi vardı. Yani çok çelişkili şeyler söylüyor ama bir tanesi çok altını çizilecek bir şeydi. Diyor ki sosyal medya fenomenleri ya da çeşitli insanlar kızımın mezarının önünde gelip fotoğraf çekip nemalanıyor. Kendi anne ve babasının mezarına gitmeyenler, dua etmeyenler buraya gelip bu işlemi yapıyor. Eğer buraya gelip kızım için dua edecekseniz gelin ama fotoğraf çekip bundan nemalanacaksanız lütfen gelmeyin diye bir ifade kullanıyor. Gerçekten yani bu da başlı başına değerlendirilecek bir konu ama şimdi şunu söyleyebiliriz. Belki bu saatten sonra bugün bir milat olabilir. Yani özellikle sizin gibi haber kanallarının, ki sizin çok sorumlu yayıncılık yaptığınızı ben biliyorum zaten, takip ediyorum yayınlarınızı ama birçok ulusal kanal olup da şu anda çokça izlenen kanalların şu anda açın bir tanesini. Yani orada Anne babaları Türk toplum aile yapısını olumsuz etkileyecek, anne babalar olumsuz etkileyecek, çoluk ve çocuğu, öğrencileri olumsuz etkileyecek birçok konuları çok rahat bir şekilde ifade edebiliyorlar ve bunun sonuçları bugün çıkmaz. Bunun sonuçları 3 yıl, bunun sonuçları yani 3 hafta sonra, 3 ay sonra, 3 yıl sonra çıkacak birçok sonuçlar olabilecek. Onun için de buna dikkat etmek lazım. Ben şunu söylüyorum. Yani bu muhtemelen oradaki çocuklarla ilgili Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nın somut olarak neler yaptığını, yani çocuklarda ne tür belirtiler gözlenmiş olabileceğini ve ne tür çalışmalar yaptığını bence somut bir şekilde açıklamasının uygun olacağını değerlendiriyorum. Aynı zamanda da bu görsel basın aracılığıyla da Türkiye'deki diğer çocukların da bu konulardan etkilenebileceğini değerleyerek sorumlu yayın anlayışıyla çalışma yapılabilir. Mesela ben bu olay olduktan sonra klinik psikolojide çocuk alanında çalışan birçok meslektaşımla da değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Mesela dedim ne yapabilir, bizler ne yapabiliriz? Hani bildiğimiz şeyler var ama sizin gözlemleriniz, deneyimlerinizle ilgili bu konuda çalışanlara söyledim. Mesela hocam dedi yani bu olayın böyle veriliş biçimi çok şık değil ama şöyle yani iyi dokunma ve kötü dokunmayla ilgili dedi. Mesela artık bir de dijital çağda yaşıyoruz. Çocuklara mesela eğitimler verilebilir. Hani mesela bugün öyle bir şey ki bir yakını çocuğa dokunduğunda merhaba kızım oğlum gel işte hani biz Türk kültürü oluruz, kucağımıza oturturuz, severiz falan filan ama bunun neresi iyi dokunmadır, neresi kötü dokunmadır? Yani ve böyle bir şeyi hissettiğinde ki çocuk hisseder, anne babayla ve öğretmenle bunu nasıl konuşmalıdır, yani nasıl anlatacağıyla ilgili çocuklara ben eğitim verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü burada en çok konulan iki konu üzerinde, hatta üç konu üzerinde duruldu. Bir, işte anneyle şeyin amcasının arasında bir şey oldu ki böyle bir şey var ya da yok ama bu bu şekilde söylenmez. Bu bir aynı zamanda Türk aile yapısına bir saldırı şekliyledir. Yani varsa da bu olay adli kurumlar tarafından ortaya konulur ama mesela bu şekilde verildi. İkincisi nedendi? Çocuğa bir cinsel tacizde bulunmuş olabilir. Yani bunun da sabahtan akşama kadar tekraren bu şekilde verilmesi gerçekten çocuklar üzerinde çok ciddi travmalara neden olabilecek. Diğer bir konuda mesela diğer bir saldırıda mesela din kurumu üzerine ciddi saldırılar oldu. Vay efendim bu yaştaki çocuk Kur'an kursuna gider miymiş? İşte önce imamdan imam ve işte cami ya da gitti eğitim kurumu suçlandı. Bununla ilgili bir sürü yani ihanet şebekeleri harekete geçti falan filan. Yani bu olay aslında çok canice bir olay, vahim bir olay, yani kabul edilemez bir olay. Yani bu olayı netice itibariyle şu, sorumlu yayınlık anlayışıyla çocuğun bulunmasına kadar verilen emek güzel. Aman da ondan sonra da işi adli mercilere bırakıp ve bu olaylar neden oluyor? Yani somut olarak ortaya çıktıktan sonra ve bu olaylar ortaya çıktıktan sonra neler yapılabilir konusunda işte anne babalar, eğitim kurumları, uzmanlar neler yapılabilir, ne yapılamaz? Bununla ilgili bence çeşitli programlar yapılsa çok daha verimli olur diye değerlendiriyorum.
Tam bu noktada şunu sormak isterim. Sizler de bahsediyorsunuz aslında 3 çocuk kayboldu, yine Sıla bebek, Narin.
Hı hı. Evet.
Biz bunları son dönemde daha fazla yaşamaya başladık. Biz bunları neden yaşıyoruz? Bu eğitim ailede başlamıyor mu ya da ailede başlıyorsa ailenin eğitiminde, çocukluğunda mı bir sıkıntı var? Bu konuda neler yapılabilir?
Yani şöyle, bu tür olaylar olan olaylar, yani yeni ve yeni çıkmış olaylar değil. Mesela size örnek vereyim. Ben 96 yılında, daha doğrusu 94 yılında Almanya'ya lisansüstü eğitime gitmiştim psikoloji alanda. Mesela gittiğimde üniversitede birçok afiş gördüm. Afişte konu işte çocuklara cinsel taciz ve benzeri konularla ilgili çeşitli paneller, konferanslar. Şaşırmıştım. Niye? Ya biz Türkiye'de böyle bir şey duymamıştık. Yani dedik ki ya biz Almanya'ya geldik, Avrupa'ya geldik ama her yerde bu tür afişler var. Bu neyin nesidir falan filan dediğimizde mesela o zaman şöyle bir değerlendirmelerde olunmuştu. Hocam bu tür şeyler olabilir. Yani çünkü hasta ruhlu bir takım psikopatlar, sosyopatlar, neyse hasta ruhlu insanlar olabilir ama Türk toplumunda özellikle bunu gizleme, saklama ve ortaya çıkarmama, kapatma gibi bir yaklaşım olabilir. Onun için de bununla ilgili elimizde ciddi bir sayısal veriler yoktu. Fakat bugün bizim bunu çokça duyuyor olmamız Meryem Hanım şununla ilgili kaynaklı olabilir. Çünkü artık öyle bir dijital çağda yaşıyoruz ki yani bir şey duyulduğunda birinin sosyal medyada bunu paylaşmış olması artık milyonlara anında mal olabiliyor. Bu bazen iftira şekliyle de olabiliyor. Bazen bu biraz önce sizin ifade ettiğiniz olaylarda olduğu gibi gerçek olaylarda da oluyor. Yani bu yeni ve yaygın bir olay değil. Buradaki önemli olan şu, bu tür hastaların, bu tür ruh hastalarının yani bu tür olayları birdenbire yapmıyorlar. Zaten bunlar bu tür potansiyeli olan, yani bu tür işleri yapabilecek potansiyel olan kişiler. Yani bunu zaten aile kendi içerisinde bilir. Komşular bunu kendi içerisinde fark eder. Yani çevresinde bu insanlar bu tür işleri yapacak potansiyelin olduğu gözlemlenir. Bu durumda yapılması gereken bu insanların bir an önce tedavi edilmesi ve toplumdan uzaklaştırılması, gerekirse de rehabilitasyon merkezinde kapatılıp tedavi edilmesi gerekir. Ama mesela işte bir kadın böyle biriyle evlenmiş, çocuk dünyaya getirmiş, yani ya da düşünebiliyor musunuz? 2 yaşındaki ya da 1 yaşındaki bir bebek ya, yani bebek ya, melek kokulu bir bebek. Yani siz buna nasıl tacizde bulunabilir, üvey babası? Yani siz böyle bir adamla nasıl bir evlilik yapabilirsiniz? Ben tabii olayı incelemedim ama bu kadın nasıl bir kadın? Nasıl böyle bir insanla evleniyor ve böyle bir insanla nasıl zaman geçiriyor? Bu insanı bunu yapabilecek bir kötülük yapabilecek ruh halini görmüyor mu? Yani bunların hepsinin aslında bireysel olarak incelenip bu anlamda bir genellemelere gidilebilir. Yani bu yeni bir şey değil.
Belki bu söylenenin dışında sayısal olarak çok daha fazla olabilir. Yani bu Narin Bebek'le ilgili olay da benzer bir olaydır. Dikkat edin, köyde 90 hane köyde kimse konuşmuyor ki köydeki 90 hane 9 farklı soy isimli aileden oluşuyor. Bunlar 12 hane olduğunu kendine ifade ediyor ve aileden çıt sesi çıkmıyor. Yani sonuçta vahşice insanın kanını donduran bir ölüm gerçekleşmiş ve bunu hepsi hemen hemen biliyor. Yani telefon kayıtlarını silmelerinden, ondan sonracıma sık sık aile içinde toplantılar yapmasından fake hesaplar açıyor. Düşün, köydeki genç çocuklar, yani yakınları fake hesaplar açıp jandarmayı, polisi işte farklı yere yönlendirmelerinden falan filan ve bunlarla ilgili şimdi bu dijital ortamdaki bu konuşmalar, yazışmaların birçoğu ortaya çıkarınca sorulduğunda savcılar, ki yansıdığı kadarıyla söylüyorum. Ya bunlar ne yaptınız, niçin kayıtlarını sildiniz, telefonlarınızı sim kartını kırdınız falan dediğinde hatırlamıyorum, nedenini bilmiyorum, hiçbir şeyden haberim yok. Yani 85 milyonun dışında tüm Türkçe bilen, belki onun dışındakilere de mal olmuş bir olay hakkında bile köyden bir tanesi çıkıp ya bu çocuk şu nedenle katledildi demiyor. Eğer bu bütün bunlara rağmen gizleniyorsa acaba hiç bilinmeyen ve çekirdek bir grup içerisinde, küçük bir topluluk içerisinde olan belki kaç tane olaydan bir haberiz. Yani bu konuda benim altını çizeceğim ve anne babalara önerim şu. Yani tabii o 2 yaşındaki bebeğe öğreteceğiniz bir şey yok ama okul öncesinden başlayarak çocuklara iyi ya da kötü dokunma ya da iyi ya da kötü iletişim biçimi noktasında çocuklara mutlaka eğitim verilmeli. Yani bunların yaş düzeyine göre belki okulda rehber öğretmenler bu konuda bir eğitim alabilir. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda belki rehber öğretmenlere bir genelge gönderip ya bu güncel gelişmelere uygun olarak rehber öğretmenlerin bu konuda çocuklarla bir belki iletişim kurması sağlanabilir. Okul öncesinde de okul öncesi öğretmenleri ve ana babaları çocuklarla bu iletişim kurabilir. Çünkü onun ötesinde yani çok fazla söyleyebileceğiniz bir şey yok. Yani suçlu dijital ortamlar ya da kişinin bunu görmesi, bilmesi falan filan değil. Burada suçlu dediğimiz şey insanın kendisidir. Hani eğitim şarttır diyoruz ya. Yani burada bizim yapacağımız eğitmek. Eğer gerçekten bu bir takım genetik özelliklere bağlı gelmiş ve tedavi edilmesi güç bir takım şeyler varsa bunu da rehabilite etmek, tedavi etmek ve toplumdan uzaklaştırmak gerekiyor. Ama bu konuda olay olmadan önce hani biz buna koruyucu önleyici hizmet, tedavi hizmetten bizde çok önemlidir. Bu hem ruh sağlığında hem de tıbbi sağlıkta. Yani önemli olan bir olay olduktan sonra ne yapacağımız değil. Olmadan önce koruyucu ve önleyicilik anlamında ne yapabiliriz konusunda çok ciddi kafa yormak lazım. Yani mesela şu anda Bütün Aile Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın bu dijitalleşme ve işte bağımlılıklar konusunda çok ciddi çalışmalar yürüttüğünü biliyorum ama bu konuda, bu cinsel içerikli konuda çok fazla mesela çalışılmadığını düşünüyorum. Şimdi biz mesela bu konuda ben çalışan birisi olarak görüyorum. Şu anda Çalıştay'da da geldik. Mesela bağımlılığın her türünü konuşuyoruz ama hani mesela pornografi bağımlılığı yok sayılan bir şey. Mesela onunla ilgili de çok ciddi rakamlar, çok ciddi sorunlar, çok ciddi problemler var. Biz geçen sene mesela uluslararası bir ben istatistikte bakmıştım. Bütün sinema sektörünün bir yılda toplam kazancını bir pornografi sitesi sadece bir tanesi iki katını kazanmış. Yani sadece, yani böyle de bir vahim ortam var. Yani bir takım şeyleri konuşmayarak, göz ardı ederek, susarak bir yere varamayız.
Peki.
Yani bu Narin olayında da tekrar söylüyorum, eğitim şart ama yani bizim Türk töresinde, Türk kültüründe yani geneltik kodlarımız çok sağlamdır, güçlüdür. Ve o noktada böyle bir vahim olayda yani bence ailenin susmasını ben hiç o anlamda hiç anlamlı bulmuyorum. Neyse konuşup olay açığa çıkmalı. Bunu sadece Narin için değil, Türk toplumunun ve bu güzelim çocukların ruh sağlığı içinde bu işin bir sonuçlanması gerektiğini de düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Süremiz mi doldu?
Süremiz doldu.
Evet, yani aslında <laughs> konuşacağımız çok şey var.
Çok şey var.
Ben sadece bir açıklama getireyim ya da sizi son söz veriyorsanız bir şey söyleyeyim, kapatalım.
Buyurun son sözünüzü alayım çok kısa.
Süre vallahi çok çabuk geçti.
Evet.
Şimdi şöyle, ben bu programa Milliyetçi Hareket Partisi Aile Kurumu Çalıştayı'ndan geliyorum. Şimdi dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi bu ve benzeri durumları bir aileye karşı tehdit olarak görüyor. Şu anda dün başladı 12 masada 12 farklı biz şu anda Çalıştay'da grup masa oluşturuldu. Ve her masa 10-12 tane uzmanlardan oluşan, akademisyenlerden oluşan, STK temsilcilerden oluşan çalışıyoruz. Yani bu tehditlerle ilgili hem bir durum tespiti hem sorunları ortaya koyuyoruz hem de çözüm önerileri getiriyoruz. İnşallah çalıştayımız bugün de bitecek. Sonuçları da hayırlı olsun. Yani Milliyetçi Hareket Partisi de bu tür toplumsal olaylara son derece duyarlı, farkındalığı olan ve çözüm üretmeye çalışan bir siyasi hareket olduğunu da burada ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ederim kıymetli katkılarınız için. Evet değerli izleyenler, eğitim ekranının bu hafta sonuna geldik. Profesör Doktor Cengiz Şahin bizlerleydi. Haftaya yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.